Kimseye söyleme, anladın mı?
Sevgilinizin sizi aldattığından mı şüpheleniyorsunuz? Apartmanınızda fuhuş istemiyor musunuz? Mahallenizdeki eskortları tespit etmek mi istiyorsunuz? Rahibenize vampir mi dadandı? Dedektif Yavrum size tüm bu soruların cevabını verir. Bizimle görüşün. Sizi dinliyorum.
Sana dürüst davranabilir miyim?
Siz buraya adım attığınızda yeniden doğdunuz. Çünkü üstadım tüm çıplaklığı görür. Rahat olun, günahsızız.
Ben hissetmeyi seviyorum. Yani anlarsınız ya. O andan sonra o sıcaklık, ter, banktaki çimlerin.
İşte dürüstlük, hayat ve seks.
Hayri Bey, gördünüz mü? Tıpkı hayat gibi. Sert sevişiyorlar.
Evet, şimdi size yeni sevişilmiş bir alan bulalım. Gelin benimle. Pompa, pompa, pompa. Burada sevişilmiş. İzler, kırık yaprak ve bu da çilekli kayganlaştırıcı. Kadın erken gelmiş ama tatmin yok. Kilodunu bile toplamamış. Büyük ihtimalle ileride başka birini bekliyordur. Adam mı? Kaslı. Fazla kaslı. Kaslılar ya hiç kaldıramaz ya da kaldırınca.
Üstad koş, polis!
Bu seks değildi. Bu arı iğnesi gibi batıp geçen bir anıydı. Acısı vücutta değil, gelememiş kasıkta kaldı. Barlar public cennetidir.
Çok doğru bir tespit üstadım.
Ama nasıl anlayacağız seviştiklerini?
Hakaret ediyorum. Ağzını topla Hayri.
Hayri, aradığın sıcaklık.
Tuvalette zuhur edecek. Mavi tayt, ağır nefes, kısık kısık kıpırdama. Boşaldılar. İsimsiz. Peçete ver.
Yüce üstadım, sevişmelerin acısı bedeninizde.
Evet Hayri, huzura kavuştun. Şimdi gelelim günahına. Yemeklik malzeme ve 3 kasa bira.
Elinizi cebime sokun ve cebimden alın.